Sevgili dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Mağara serimizin videolarına devam ediyoruz. Şu anki mağaramız Parsık Mağarası.
Parsık mağarası.
Gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir tabelalandırma yapmış Basiskelet Belediyesi Kaymakamlığı.
Kısa bir bilgi veriyor.
Kısa bir bilgilendirme var burada, güzel. Veysel Candan Mağarası'nda da aynı bu şekilde bir tabelamız var. Basiskelet Kaymakamlığı'na buradan bir çağrıda bulunmak istersek, Cibrin Ali Mağarası'na da bu şekilde bir tabela yapılırsa gayet güzel ve hoş olur.
Bilgilendirme.
Şimdi şuradan yürüyüşle mağaramıza gireceğiz. Bu mağara gerçekten oluşumuyla, girişiyle esrarengiz bir mağara. Bunu zaten siz de birazdan hissedeceksiniz, göreceksiniz. Şimdi kadim dostum Kadir Doğru ile, Kadir Doğru kim diye soranlar oluyor bazen.
Evet.
Kadir benim kendimi bildim bileli arkadaşım. Birinci sınıfa gidiyorduk. İkinci sınıfta beraber yan yana oturmaya başladık. 3, 4, 5, 6, bir lisede o farklı liseye gitti.
4, 5.
Ben farklı. Sonra <laughs> hep beraberiz yani. Ondan sonra da beraberiz. Askerlik geldik gittik.
Ebedi bir dostluğumuz var.
Sürekli evet. Kadim dostum boşuna demiyorum yani. Şimdi buradan mağaraya doğru geçelim.
Geçelim.
Sevgili dostlar, mağaramızın girişi gördüğünüz gibi burada. Ve zamanında burada insanlar gördüğünüz gibi burada devasa bir duvar yapmış. Bu şekilde kale duvarı gibi duvar yapmışlar.
Kale duvarlarına benziyor değil mi onlar?
Bu duvar bakın böyle bayağı bir yüksek yani. Büyük bir duvar var burada. Mağaranın girişini kapatmışlar. Yani enteresan bir şey tabii. Diğer mağaraların hiçbirinde böyle bir şey yok.
Belki savaş zamanında burada sığınıyorlar mıydı işte?
O da olabilir.
O da olabilir.
Bilmiyorum. Şimdi biz kafa fenerlerini takalım.
Ve gidelim.
Yavaş yavaş
Bir keşif yapalım yine.
içeri doğru geçelim. Evet.
Çakıllar.
Evet.
Asıl tut benimkisini değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar kullandığımız kafa fenerleri böyle göstereyim. Decathlon'un Forclaz Trek 400 olması lazım. Bu şekilde kilitli güzel bir kafa feneri. Hem şarjlı hem pilli olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da beyaz ışık veren Polis marka bir kafa feneri. Şimdi hazırlığımızı yaptık. Evet. Açtım mı bunu?
Açtım. Benimki tam ayarda mı?
Aha. Bunu üste alalım. Evet. Şimdi mağaraya girişimizi sağlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi mağaraya girişimizi sağlayacağız.
Evet.
Videoya mağaranın içinden devam edeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Hadi gidelim Kadim dostum. Evet, görüyorsunuz mağaranın hemen girişindeyiz şu anda. Evet. Şöyle sarkıklar bizi karşılıyor. Devam edelim. Bu mağaranın içinde su var arkadaşlar. Su almışlar buradan hortumla. Bakın iki tane büyük hortum gidiyor.
Herhalde kaynak su var içeride.
Aha. Demek ki içeride bayağı büyük bir su var. Bakın bu mağaranın tamamen şeyi, ambiyansı bir tık daha farklı. Cibinali mağarasında su bu kadar yoktu. Burada burası su olan bir mağara. Sulu bir mağara.
İçeride bizi acaba şelale mi bekliyor? Göl mü?
Ben bir girmiştim buraya kadar. Eskiden öyle bir şey yoktu da. Bakın burada mağara ikiye ayrılıyor gibi şöyle. Burada şöyle bir çıkmaz bir yer var. Burası çıkmaz.
O da.
Oda. Bakın burası oda. <clears throat> Mağara buradan öteye doğru devam ediyor. Böyle sarkıklar, dikikler var. Bu hortumu birisi çekmiş. Hortumun gittiği yere kadar gidilir aslında. Şu anda. Görüyor musunuz?
Evet.
Yalnız bu hortum bozmuş mu bir şey ya? Değil mi?
Buradan eskiden su akmış Kadir.
Belli. Soğuğu hissediyor musun ha?
Evet. Şu anda bayağı bir soğuk. Diğer mağaradan daha soğuk Kadir. Bayağı bir soğuk yani. Evet. Kadim dostum yine eğildi. <laughs> Eğilmek zorunda.
Yine bana bana gidiyor.
Aman aman ha. Allah'tan o çanta sende ha. O çanta bende olsa ben hiç geçemem.
Bu ne lan? Boru burada. Bitiyor lan onu.
He?
Boru burada bitiyor.
Ha.
<laughs>
Bitirmiş.
Neyse boru düşen yeri bulduk. <laughs>
Kadir şu güzelliğe bakar mısın Kadir? Bak bak sen burayı görmedin bak.
Oo.
Çok güzel ya. Abi gerçekten güzel. Muazzam ya.
Burası da güzel ha.
Ha? Evet. Enteresan. Bu mağara biraz daha ıslak ve nemli. Nefes açısından sıkıntı yok. Herhangi bir yarasaya rastlamadık şu anda. Baksana. Şurada sarkık ve dikikler var. Bu kadar mı gidiyor?
Devam ediyor ya.
Burada büyük bir mağara diye biliyorum ben.
Bu kadar gitmemişti değil mi sen?
Bak ne kadar rüzgar geliyor, görüyor musun?
Tamam. Yalnız
Evet, kadim dostum. Nasıl? Mağara nasıl mağara?
mağara değişik, bu da bir değişik bir mağara olur. Şu anda müthiş bir rüzgar var.
Evet, hakikaten bir rüzgar geliyor böyle Kadir'in olduğu yerden bana doğru bir şey akışı var böyle. Aşırı derecede bol bir oksijen var, değil mi?
Aynen. Galiba suya denk geleceğiz. Yine hortumu bulduk.
Ah!
Şuraya baksana abi.
Burası ne? Buraya kadar hiç girmemiştim daha önce. Evet. Kadir bunlar ne ya böyle? Abi bunlar ne? Baksana. Çok enteresan değil mi?
Aynen.
Diğer şeydeki mağaradaki bunlarda böyle bir şey yoktu. Burası çok enteresan bir mağara ya.
Her mağaranın kendine öz şeyi var ya, yapısı.
Bakar mısın? Evet. Bunu hissedebiliyor değil mi? Anlayabiliyorsun.
Tabii. Ben su sesini duyuyorum.
Enteresan. Demek ki suya yaklaştık. Buradan hortum çekmişler. Evet, devam edelim suya kadar. Merak ettim. Evet. İçeriden su sesi geliyor. Acaba nasıl bir yere gidiyoruz? Ah. Ah.
Su akıyor.
Ha. Su içelim. Dere gibi su akıyor burada. Oo. Baksana dere var ya mağaranın içinde. Hadi. Arkadaşlar mağaranın içinde resmen dere var. Böyle şöyle su geliyor. Burası ne ya böyle Kadir? Baksana bir.
Değil mi?
Zamanında oradan da su akmış.
Hiç sorma ya. Bunun devamı nerede? Sağda mı?
Aha buradan ya. Suyun geldiği yerde. Ama gidemeyiz tabii.
Oradan giremeyiz ya zaten.
Ben buradan bir su içeyim. Korktum. Ne oluyor?
Su gerçekten çok tatlı. İçtin mi Kadir?
Bak gitsem.
İç bakalım. Kadir Doğru mağara suyu içiyor. Biz şimdi mağara suyu içtik ya, mağaradan oluyoruz değil mi?
Mağara adam oluyoruz aynen. Su lezzetli. Fena değil.
Evet.
Bu suyla çay demleyebilirsin.
Kadir yedi, KD yedi. Kadir Doğru yedi.
Evet, bir daha geldiğimizde bakarız.
Buralara isimler yazanlar olmuş sevgili dostlar. Kadir Bey buraya ismini yazdı. Ne yapalım? Gidelim yavaş yavaş.
Gidelim.
Evet. Mağaramız bu kadar. Şimdi yavaş yavaş dönüş yoluna doğru geçiyoruz. Mevsimden dolayı üzerimize müsait olmadığından dolayı şu anda devam etmiyoruz arkadaşlar. Başka zaman sonuna kadar gideriz.
Ama önceliğimiz keşif.
Evet.
Sonra detaylı yürüyüş yapıyoruz. Ama bu mağara sanki adamı yorar gibi geliyor.
Ha?
Bu mağara diyorum devamında bayağı bir süründürüyor gibime geliyor.
Evet.
Biz ki bu sıkıntı yaşıyoruz şu anda.
Evet. Burada arkadaşlar dizleri rahatsız olan insanlar diz, bel, bunlar sıkıntı çekebilir.
Evet.
Yani şimdiden söyleyelim. Bakın burası benim boyum 1.82 ve aşırı zorlanıyorum şu anda. Buna geçerken.
Adam efor harcıyor.
Ama geçtik. Burada adam boyu yükseliyor mağara. Bu mağarada hiç yarasa görmedik.
Bu mağara sarmadı bana.
Bunda darlanan yerler çok.
Darlar yerleri şey.
Oh. Evet. Mağara bayağı dar ama aşağılar. Aşağılar bayağı dar. Değil mi?
Oksijen az. Nefes alırken sıkıntı yaşayabiliyorsun.
Aynen. İlk zaman öyle gelmiyor ama sonradan ilk zaman bir rüzgar da geliyordu.
Aynen. O da suyun şeyi ya.
Sonradan azalıyor.
Su akıntısının şeyi.
Şuraya baksana. Resmen aşağısı delik değil ha. Enteresan ya. Değil mi? Bayağı bir enteresan. Orası. Evet, mağaramızın çıkışına geldik. Evet.
Evet kadim dostum.
Bir mağaranın daha sonuna geldik.
Nasıldı bu?
Mağara güzel ama zorlayıcı.
Evet.
Hani bazı yerlerde bayağı eğilmek zorunda kalıyorsunuz. O açıdan mağara biraz zorlayıcı arkadaşlar. Ama keyifli. İçeride sarkıklar, dikikler. Enteresan. Hiç yarasa görmedik bu mağarada.
Kendine has bir atmosferi var.
Aynen, kendine has. Yani içeriden dere akıyor resmen. O ileride resmen dere akıyor. Şu anda sonbahar mevsiminde olduğumuz için ve üzerimizde müsait olmadığı için
Keşif yaptık.
keşif yaptık. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen tarihlerde aynen içeriye girilebilir.
Bahar veya yazda.
O dere takip edilebilir. Merak için neler var acaba diye.
Evet.
Ben keyif aldım. Yani güzeldi.
Güzeldi, evet.
Gerçekten güzeldi. Ben bu kadar içine girmiştim ama şurada bir 50 metre gitmiştim. Devamına gitmemiştim daha önce. Güzel, güzeldi yani. Gerçek anlamda güzeldi. O mağara hissiyatını bize verdi.
Aynen.
Mağara videolarımız ilerleyen günlerde devam edecek. İlerleyen zamanlarda. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Doğada kalın.
Doğada kalın ve mağaralarda kalın.